Ben size bir şey yapayım. Hani bu örneği niye sunuyor? Yani bunun hakiki, pardon, burada var açık şey. Şimdi bakın, manyetik düşey gradyometre yönteminde farklı alıcı aralıklarının seçimi. Zaten bizimkisi 0.50 aralıkla okuma yapıyor. Yani normalde bu 0.51 ve 1.5 metre sensörler arasındaki farklarına göre düzenlenmiş ve kim yapmış bunu? Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü Jeofizik Etütleri Dairesi Başkanlığı. Muzaffer Özgü Arısoy ve Cemal Kaya'nın çalışması. Bakın şimdi burada size gösterme, yani böyle şeyleri okursanız, araştırırsanız daha iyi olur gradyometre hakkında. Şimdi benim size burada bahsedeceğim konu hani direkt yönler için. Bakın adamların yaptığı bir büyük araştırmanın şeyini, hem bunlar bakın 3 farklı 0.50, 1 ve 1.5 olarak. Efendim? Oturuyor. Tamam, tamam. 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 Yani burada 3 ayrı sensörü aralığını kullanarak yapmışlar çalışmalarını. Yani farklılıkları ölçmek için. Ben burada sadece dikkat edeceğim, yani dikkate aldığım şu yönlerden dolayı. Bakın kuzey bölümü bu. Adam profili nereden başlamış? Yani şu çizelgeye göre tam kuzeyde değil. Yani döndürmüş yardımcı yöne. Yani ya kuzeybatı ya da güneydoğu, güneybatı istikametinden doğuya doğru profil almaya başlamış. Bakın burada tamamen belli. Bu adamlar bunu böyle yaparak geniş bir alanın dataları birleştirerek komple bir fizibilitesini almış. Bakın sensörlerin 50 santim aralıkla görüntü 1 ve 1,5 aralıkla. Tabi bunlar bizim sensörlerden değil, bunlar Fulgate manyetometresi kullanarak yapıyorlar. Ama elde ettikleri görüntüleri burada karşılaştırmışlar. Bakın 50 santim aralık, 1 metre, 1,5 metre aralığın koca bir alanda, yani bakın 30 metre gibi, 30 metreye 20 metre alanda yaptıkları çalışmanın şeyi. Ya bunlar biraz daha geliştirilmiş manyetometreler.
Ama iş benim dikkatini çektiğim konu, bakın bu adamlar bu işin uzmanı olduğu halde hani bu voksörcülerin veya bunu üreten gradyometreyi üretip satanlar gibi illa kuzeyden yok işte bilmem kaç derece kaçmayacak demiyor. Adam tutmuş bakın tamamen batı istikametinden doğu istikametine doğru profil almış. Ama nedir? Sonucunu da alıyor. Üstelik aynı yeri 3 ayrı alıcı aralıklarından yaparak. Ha, bunu şimdi ben dediğimde hemen işte öyle şey olur mu? Vay efendim şeydir, illa kuzeydir, yok bilmem kaç derece, hatta neredeyse milyem kaçık olmayacak, bilmem ne, hepsi pasarya. İşte bu ne diyorum, en basiti, hiçbir şey bilmiyorsan kardeşim dört yönden kendine göre adına işte benim gibi batı demişim, batı mıdır alakası yok. O illaki ya kuzeye kaçmıştır filenin şeyi başlangıç noktası ya da güneye. Ama genelde batıdan doğuya doğru için batı adını verdim. Eğer siz de böyle bir çalışma yaparsanız ancak inanırsınız. Bir de bakın noktalar aynı yerlerde olacak. Bakın çekimlere göre aynı koordinatlarda. Mesela şu kuzey, ben kuzeyde buradan çektim. Bakın gelsin görüntü. Bilgisayar değil. Bakın bu anomali. Güneyden çekersem yine karşıda bu sefer burada olacak. Çünkü bu zaman şimdi burada başladım, bu sefer burada başlayacağım. Ne yapacak? Bir örnekleme aralığı 1 veya 2 kaydıracak onu. Doğudan başladığım için şuradan bu sefer bu tarafa, batıdan başladığım için yine karşısında gelecek. Ama önemli olan bakın batınınki tam istikamette kuzeye göre, şunu şey yapayım. Bakın kuzeye göre şuradan başlayacaktım. Şimdi buradan başladım. Bakın aynı yerde aldı onu. Ha, bu tamamen yazılımın. İşte ben bazen diyorum ya, sırf formatına atmadan bu görüntülere inanılmaz. Ha, zemine uyum sağlarsa tamam tutturur. Bu sefer Voxor'un verdiği tepkiler doğru olur. Çoğu kişi işte kazıyoruz, Voxor'un gösterdiği çıkmıyor. Çıkmaz, bunu satıcılar da diyor. Bunu şey yapıp satan yazılımın hatasını demiyor, suçu Voxor'a atıyor. Ondan sonra bir de efendim bundan nedir, TED programından analiz yap. Nesini analiz yapacağım ya? Bunun analizi mi var? Aa, hepsi bu. Al bak bak dur buna.
Nedir buradaki şey? Bunun tepkisini nasıl ölçeceğiz? Nedir bu? Tamam füze gibi dikmiş de nedir bu? Metal midir, mineral midir? Ne olduğu belli değil. Bu yüzeyde olduğu için bu kadar dik şey yaptın. Derinde olsa yapmayacaktı. Ancak boksörle görecektin onu. Boksörsüz sen bunu göremezdin. Bu hadi 10-15 santimde diye bunu böyle yakaladı. Düşün bunu 2 metrede olsa sen bunu böyle göstermeyecek. Çünkü sinyal genliğin zayıflayacak. Onun için beyler cihazınızı siz deneylerle, ama başından beri savunduğum bir tezdir. Hiçbir şey bilmiyorsan çekim filesini veya ipini her neyse bozmadan dört yönden çek. Dört yönde de aynı koordinat üzerinde bir anomali aldıysan, bakın şunu şöyle yapayım. Bir anomali aldıysan işte o zaman kayda değer burayı şey yaparsın. Ha, Voxor görüntüsü bunların dördünde de ayrıdır. Çünkü yazılımdaki şu fazlalıkları üzerinden alıp yeniden bir hesap yapıp dağıtmadıktan sonra benim yaptığım o 3D bile hikaye buna. 3D benim sabit sayı üzerinde. Çünkü manyetik değişim ölçüyor diye yapılmıştır. Ondandır ki yani bunu yapacaksanız yani pratik olarak dört yönden veya bakın en basiti dediğim maden teknik araştırma bile ne yapıyor? Batı istikametinden doğuya doğru görüntü alıyor. Yani böyle yok internette şu meşhur boksörcülerin böyle çekeceksin, yok öyle yapacak. Hepsi hikaye. Kardeşim manyetometre hangi yönde olursa olsun iki manyetometrenin arasındaki farkı okur, yazılıma aktarır. Yazılım düzgün bir hesap yapıp alana dağıtamazsa bunu, benim yaptığım işte bile hikaye buna. Ancak adam aldatır. Yani onun için bu işlerde biraz kafa yor.